Uzaklaşan anılara kamçısı yetişmiyor belleğimin. Benliğim kendinin peşine düşemiyor artık. Elde kalan ne varsa yitik, anılar silikleşmiş. Kendim yine kendimden korkup kendi içime sinmiş. Berbat zamanlar. Zamanla kim anlar? Hiç kimse. İnsan daha fazla üşür yalnız kaldığında. Kendine daha da sarılır, ısınamaz. Sarıldıkça buz tutar anılar, öylece kalır, uzaklaşamaz ama yanında da durmaz. Şimdi ben yine de ayağa kalkmak, yola düşmek, sana gelmek isterim de, bana kapıyı açan ellerin bir başkasının kimsesizliğini sevmiş belli. Yollarda kayıp gitmiş avuçlarımdan ellerin gibi, sözcükler de gitmiş. Susmak bir mecburi sığınak. Anılardan uzaklaştıkça açılır yollar. Anılara yol verip avuçlarına bakmalı, bir şekilde kendine yeni bir yol açmalı insan. Gitmek bir özgürlüktür, bir varoluş sebebi. Gidecek bir yol kalmamışsa, yaşanacak bir ömür de kalmamış demektir.